Yeniden merhabalar. Eğitim serimizin bu bölümünde Adobe Dimension'da modellerimize nasıl materyal atacağımızı anlatıyor olacağım. Materyal kavramından kısaca bahsedecek olursam, çevremize baktığımızda her objenin, her malzemenin kendine ait bir yapısı, dokusu ve ışık geçirgenliği bulunmaktadır. Örneğin plastiğin yapısı farklıyken ahşapınki veya camınki veya metalinki çok farklı olabilir. İşte bu yüzden üç D modellemeler esnasında daha gerçekçi görünümler elde edebilmek için buradaki materyaller kütüphanesini kullanıyoruz. Şimdi sahnemizde iki tane obje görüyorsunuz. Birincisi tabak, ikincisi ise bir krem tüpü. Hemen sağ tarafta scene kısmına baktığımızda burada tabağı ve kremi görüyorsunuz. Tabak tek başına bir obje olduğu için doğrudan obje olarak burada görünüyor. Fakat kremimiz kapaktan ve tüpten oluştuğu için bir grup içerisinde tüp ve kapak şeklinde iki ayrı parça olarak oluşuyor. Burada materyal atarken buradaki ayrıntıya dikkat etmenizi öneririm. Nesnemizi seçtikten sonra sol taraftan uygun materyali buluyorum. Örneğin ben buradaki tabağa metal veya ahşap görünümü atabilirim. Hemen burada gördüğünüz gibi metal var, ahşap var, plastik var. Buradan ahşaplardan birisini alıp doğrudan modelimizin üzerine veya sağ taraftan layer'ımızın üzerine sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi ahşap dokusu modelimizin üzerine işledi. Materyalimizi ekledikten sonra hemen layer'ımız seçiliyken buradaki Actions kısmından veya doğrudan buradaki ok işaretine bir kere basarak materyal görünümümüzün detaylarına ulaşabiliriz. Burada her materyalin kendine özgü özellikleri bulunuyor. Örneğin buradaki repeat yazan kısım objenin içerisindeki desenin uygulanma aralığı. Bunu arttırırsam eğer gördüğünüz gibi içindeki desen daha sık aralıklarla uygulanırken azaltırsam bu oran azalacaktır. Yine offset yazan kısımdan ise materyalimin gördüğünüz gibi yer değiştiğini görüyorsunuz. Birinci materyalimizi atadıktan sonra şimdi tüp olan kısma geçebiliriz. Tüpü seçtiğimde doğrudan üst kısımdaki layer'ı seçiyor. Eğer her ikisine birden aynı materyali atacaksam doğrudan sürükleyebilirim. Eğer farklı farklı atacaksam ise buradan layer'ların üzerine veya doğrudan buradan alanların üzerine sürükle bırak yapabilirim. Örneğin buradaki kapağı şuradaki plastik kanvas yazan materyali atayalım. Getirdim kapağın üzerine. Gördüğünüz gibi mavi bir alan oluşuyor. Bıraktığımda materyalim uygulanmış oluyor. kontrol Z diyelim.
Burada hem kapağa hem tüpe plastik materyal atacağım. Plastiğe getirdim. Öncelikle gövdeye atıyorum. Sonra da getirip doğrudan aşağıdaki kapağa plastiği uyguluyorum. Şimdi burada bazı değişiklikler yapacağım. Tekrar tüp yazan kısma geldim. Öncelikle rengini ayarlamak istiyorum. Hemen Actions yazan yerdeki materyal seçeneğine bir kere dokunuyorum veya buradaki tüp yazan kısma bir kere tıklayarak materyal özelliklerini açıyorum. Öncelikle buradan rengimizi değiştirebiliriz. Tüpümüzün hafif pembemsi bir rengi olsun istiyorum. Şöyle bir renk verdim. Ve aşağıda gördüğünüz gibi yine ayarlarımız açıldı. Biraz önceki ahşapta bunlar aktif değilken buradaki materyalde bunlar aktif hale geldiler. Opaklık yazan kısımdan materyalimizin opaklığını azaltabiliyoruz. Roughness yazan kısımdan ise materyalimizi daha mat bir hale getiriyoruz. Şu an şuradaki ışık kısmına dikkat edin. Bunu arttırdığımda daha hafif bir yapıya bürünecektir. Yine metalik yazan kısımdan ise objemizin daha metalik görünümlü olmasını sağlıyoruz. Glow yazan kısımdan ise objemize parlaklık atayabiliyoruz. Şimdi tüpümüzün rengini belirledik. Tekrar kapağa geçiyorum arkadaşlar. Kapağa da farklı bir renk vereceğim. Ona da kırmızı bir renk verdiğimizi düşünelim. Bu şekilde rengimizi ayarladık. Yine metaliklik ayarlarını veya roughness, pürüzsüzlük ayarlarını yaptıktan sonra materyal atama işlemlerini sonlandırıyorum. Burada şöyle bir detay daha var. Örneğin buradaki materyali, yani örneğin gövdedeki materyali buradaki kapağa da atamak istiyorum. Bunun için damlalık aracını kullanabilirim. Hemen sol taraftan damlalık aracımızı aktif hale getirdim. Uzun bastığımda iki tane kısım var. Birincisi materyal, ikincisi renk. Ben buradan materyal kısmını alacağım. Tıkladım arkadaşlar. Buradan kapağa tıklıyorum. Çünkü atamayı kapağa yapacağım. Kapak aktifken materyal aktarmak istediğim yere gelip bir kere tıkladığımda oranın materyali kapağa aktarılacak. Yine burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Örneğin şu an her ikisi de aynı materyal. Yani ben base color'ı değiştirirsem gördüğünüz gibi iki renk de birden değişecektir. Eğer herhangi birisindeki şuradaki zinciri kaldırırsak buradaki link, yani aralarındaki bağlantı kalkacaktır. Şimdi materyalimi değiştirirsem gördüğünüz gibi farklı bir rengi seçiyor olacağım. Bu dersimizde materyal atamayı anlatmaya çalıştım. Diğer dersimizde ise sahnemize ışık Diğer dersimizde ise sahnemize ışık eklemeyi ve render başlangıç ayarlarını anlatıyor olacağım. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.